Hocam, 1,5 yılda bir yayınlanan Ses Manyakları adlı programa hoş geldiniz.
Hocam.
Her programın böyle düzenli olmasına karşıyım. Düzensizlik çok hoşuma gidiyor hocam.
Katılıyorum abi.
1,5 yıl garip bir periyot yani.
Abi Covid'i ben mi yaptım? Pardon da yani tamam, ben biraz düzensiz bir adam olduğumu kabul ederim de. Yani.
Önümüzdeki 15 yılda kaç bölüm yapacağız?
İnşallah çok bölümler yapacağız. İkinci bir bölüm yaptık hatta seninle. Ben balkonda, sen burada.
Olmadı.
Ya, oldu da ben beğenmedim sesini.
Sesini beceremedik.
Yani.
Evet, bugün Ses Manyakları'nda çok önemli bir konuyu ele alacağız her zamanki gibi.
Ay sor.
Bu yıllardır tartışılan bir konudur. Arkadaşlar pek bilmez ama plak en iyisi midir?
Evet, neden tartışıldığını ben hala bilmiyorum ama. Da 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 da.
En iyi sesi plak mı verir?
Ya da şöyle diyeyim, dijital caiz midir? Bana bu şekilde soran gençler de olmuş.
Bu yıllardır bütün hipsterların özellikle çok değindiği bir meseledir ve öyle bir konuşulur ki kesin olarak sanki tabii ki plak daha iyi.
Evet.
Burada açıklıyoruz, plak daha iyi değil. Görüşmek üzere.
Kesinlikle.
<laughs> Berklee'den ses mühendisi getirdik ve kendisi bize neden plağın daha iyi olmadığını açıklayacak. Buyurun hocam.
Yani şöyle, plan neden daha iyi olmadığını açıklamadan önce şöyle söyleyeyim. Şimdi size birazdan anlatmaya çalışacağım. Yapım tekniklerini duyunca diyeceksiniz ki ya bundan bayağı iyi ses çıkıyormuş. Ya ben öyle dedim şahsen yani. Hani bu program dolayısıyla da biraz baktım bakayım lan tam olarak ne yapıyorlar. Çok da yani çünkü sesini biliyorum. Neden öyle olduğunu da biliyorum ama dedim bunun tam olarak nasıl üretiyorlar diye şöyle bir araştırdım. Anam anam, patates baskının baskısının tavşanın suyunun suyu falan yani.
O zaman Flu TV geleneğini bozmayalım. Plak nedir?
Ses dalgasını mekanik bir enerjiye dönüştürüp o enerjiyi de bir maddenin üzerine kazıyarak o kazıdığın şeyi tekrar gene bir iğneyle mekanik enerjiye dönüştürüp onu da ses dalgasına dönüştürerek ses kaydedip saklamaya ve tekrar geri çalmaya yarayan bir ses kayıt ve tekrar çalma yöntemidir.
Hocamız çok güzel anlattı ama mesela Mina neymiş?
Orada duruyor işte, okuyor sonra iğne onu.
Adam ne dedi, sen ne diyorsun?
Eski bir CD.
Evet.
Tanım yap. Adam tanım yaptı ya, anladın mı?
Ben mekanizmayı anlatmaya çalıştım ama siz anladınız mı?
Ses dalgalarını içinde barındırıyor bu alet.
Nasıl barındırıyor? O çok önemli çünkü. Çok önemli bir anahtar kelime söyledi. Bir dakika hocam.
Nedir?
<laughs> Onu ben sana soruyorum, nedir diyor bana ya.
Ya
Kazımak, kazımak, kazımak kelimesi.
Evet ya, evet.
şimdi arkadaşlar önce şunu söyleyeyim. Ses kaynağı dediğimiz şeyler kendileri titreşirler.
Örneğin.
Mesela biz şu anda ses telimiz konuşmamızla doğru orantılı olarak umarım çoğu zaman bir titreşimde bulunuyor.
Aa,
Titriyor. Saniyede pek çok kez. Bu ses telinin titreşmesi temas içerisinde olduğu havayı titreştiriyor. Havanın dalgalanmasına sebep oluyor. O hava da bizim ses tellerimizdeki titreşimi takip ederek bir dalgalanmaya yol açıyor.
aynen suya taş atmak gibi yani.
Aynen suya taş atmak gibi. O titreşen şey havayı itip kalktığı için hava basıncındaki değişimlere yol açıyor. Ses dalgası dediğim şey aslında hava basıncındaki dalgalanmalar. Biz de havaya bir taş atmış oluyoruz ses telimizle mesela. Havayı titreştirmiş oluyoruz.
Ama taşı sürekli atıyoruz tabii.
Evet, iki elin birbirine çarptığı zaman elleri oluşturan maddede bir titreşim meydana getiriyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
O titreşim de ellerin etrafında bulunan havayı harekete geçiriyor. Hı.
Hava bozuyor mu sesi diyor.
Evet, tabii ki şöyle, her madde gibi havada durumunu korumaya çalışıyor. Sen bir sarsıntıyla bir titreşim yaratarak havayı harekete geçiriyorsun. Bu mekanik bir şey, gene mekanik bir ortamın içerisinde ilerlemeye çalışıyor. O kendi durumunu korumaya çalışan havada bir ara onu yavaşlatıyor. Yani çok güçlü bir ses değilse hemen eriyip gidiyor.
Aslında inanılmaz güzel bir soru sordun. Çünkü içinde bulunduğu şey belirliyor. Taşıyıcı ortam, hava burada.
Evet. Evet.
Ama mesela ahşap olsa bu, yani ikisi arasındaki fark bu. Vuruyorum ama buradaki iletilen şey başka. Dolayısıyla biz ahşabın içinde yaşasaydık, uydurarak söylüyorum.
Evet
Suyun içinde yaşasaydık, suyun altında nasıl gelir ses?
evet.
Böyle diye gelir ya.
Evet.
Bu şey,
Dolayısıyla ortam çok önemli.
Tabii ki.
Sesin ne olduğu konusunda bir fikre sahip olduğunuzu umuyorum. Hocam bu sesi kaydedebilir miyiz?
Şimdi oraya gelelim. 1877'de zannediyorum Edison ilk ortaya sunuyor fonografını. Fono nedir?
Ses.
Graf.
Bana mı soruyorsunuz hocam?
Sana sormuyorum.
Ben biliyorum.
Videograf deriz mesela. Çizmek.
Ha evet.
Mesela
Çiz.
Evet.
fotograf ışıkla çizmek, fonograf sesle çizmek.
Evet. Tam anlamıyla bir ses çizici bir aletti o. Programımız gramofona da geliyoruz oradan zaten.
Gramofon değil mi aslında? Ha, o sonra geliyor.
Gramofon onun daha seri üretime uydurulmuş hali. Çünkü bu arkadaş şey kullanıyordu bu alet. Zar. Sesle titreşecek olan zar. O zara doğrudan bağlı kazıyıcı iğne. O iğnenin altında ses kaynağından ses geldikçe çevrilen, mümkünse sabit ve hızlı çevrilmesi gereken, üzerine sesin yazılacağı madde ile kaplanmış bir silindir. Daha sonra kaydımız yapıldıktan sonra o kaydettiğimiz ses izini okuyacak olan bir iğne, o iğne gene bir gergin zara tutturulmuş. Ses kaydederken sizin sesiniz o doğru orantılı olarak titreşti. Ona göre bir iz oluşturdu. Siz geri çalarken o iz çalıcı iğneyi ve onun bağlı olduğu zarı sizin oluşturmuş olduğunuz ses iziyle doğru orantılı olarak titreştirince havayı da o şekilde titreştirmiş oluyoruz. Kulağımıza da tekrar ses kaydı olarak geri dönüyor bu bize.
Dağıldıklarına çok eminim ama
Hayır.
Biz deminden beri bir süreç anlatıyoruz, bir mekanizma anlatıyoruz. Diyoruz ki abi önce ses telim titreşti, havayı titreştirdi. O havada gitti bir iğneyi titreştirdi.
Nasrettin Hoca'nın fıkrası gibi yani.
Evet, burada olan şey ki bu bütün ses kayıt çalma işinde en önemli kısmıdır aslında. O süreci bir adı var. Bilmenizi beklemiyorum doğrusu. Haksızlık olur bu ama. Nedir? Sana soracağım.
Bunu ben de bilmiyorum vallahi.
Sen de biliyorsun, bilmen lazım senin.
yani sorduğunuz şey,
Reproduction mı?
Hayır. Bir enerjiyi bir enerjiye dönüştürüyoruz diyeyim size.
yani kazınmış bir şeyi, belgeyi, yani datayı sese dönüştürüyoruz.
Ben kendi ağzımda söyledim ama dinleyen yok cevabı.
Dönüştürme dedin.
Hayır, ama ne yapıyoruz?
Ses dalgalarını mekaniğe dönüştürüyoruz.
Heh.
Mekanikten tekrar sese dönüştürüyoruz.
Evet, burada bir enerjiyi başka bir enerjiye dönüştürüyoruz abi.
Evet.
Şimdi bakın, bütün bu hi-fi işinde de işte hi-fi'nin açılımı nedir? High fidelity, yani aslında sadık olması. Özellikle ilk aşamadaki dönüştürme yetersizse siz ondan sonra dünyanın en güzel plaklarıyla, en güzel hoparlörleriyle çalın. Geçmiş olsun. Bir kere çöp kaydetmişsiniz demektir. Eksik bilgi kaydetmişsiniz demektir. Çünkü enerjiyi bir enerjiye dönüştürürken onu yetersiz dönüştürmüşsünüz demektir. Yani ses dalgası şuysa senin o enerjiyi dönüştürürken elde ettiğin şey böyle bir şey. Geçmiş olsun. O dalga o dalga değil artık.
Bir şey gösterebilir miyim?
High fidelity gitti.
Bak şu var ya.
Hı.
Bu ses aslında. Yani kayıt, burada bir kayıt var. Yani şu ses, bak dinle, iyice dinle.
O iz mi o ses?
Farklı geliyor ya. Niye farklı geliyor?
Çünkü yüzeyler farklı.
Evet, akustik enerjiyi mekanik enerjiye dönüştürüp onu bir ize dönüştürüyoruz.
Peki Mısır Firavun'u Tutankamon'un ses kaydını biz nasıl dinleyebiliyoruz yıllar sonra?
Öyle bir şey yoksa.
Öyle bir şey mi varmış?
Yani şöyle bir teori vardı. Ben bu odada konuşuyorum. Aslında benim ağzımdan çıkan ses dalgaları burada da bir şekil yaratıyor, tamam mı?
Ha. O Mina Hanım'ın alanına girdik şimdi yani.
Ama mikro, yani burada diyelim ki tozlar var. Ben de A dedim. O tozlar bir iz alır ya. Bir ara şöyle bir şey çıkmıştı. Ulan duvarları acaba okuyabilir miyiz? Yani nasıl olsa sealed kapandı ya şey, lahit. Orayı okumaya çalışsak bir yöntemle acaba herifin sesini duyabilir miyiz? Ama yok öyle bir şey yani.
Şimdi bir kere bir lahitte konurken umarım mümkünse ölüydü amca.
Var mı?
Dediği gibi o ses dalgaları bir takım tozcukları harekete geçirmiş bir iz bırakmış olabilir ama bu bayağı uzun bir kalkınma planı ve orada o iz yok olur gider zaten. Toz diyoruz yahu.
Aslında şunun anlaşılması için çok iyi. Yani herhangi bir yüzeye kayıt yapabilirsin. Şunun da üzerine ses kaydı yapabiliriz.
Tabii tabii. Evet, yeterince kazıyabilirsen yapabilirsin.
Orada yani orayı titreşimi, yani oluşan ses dalgalarını oraya titreştirebilirsek, çizebilirsek o da plaksı, <laughs> yani şunu plak olarak kullanabiliriz.
Aynen. Kullanabilirsin.
Dolayısıyla dedi ki herifler bir ara, ulan acaba duvarda da duruyor mudur mesela bu, ama çok şey
Yani duvardaki atomları titreştirecek de falan da filan onda durmuyordur, merak etme.
yani
Ama mesela şu yapılıyor modern askeri şeylerde, Amerikalılar tabii ki gene kullanıyorlar. Mesela amca bir yeri çevreliyor, orada bir şeyin peşinde diyelim. Lazerle falan ses okuyabiliyorlar. Hava titreşimlerini takip edip konuşmayı çözebiliyorlar.
hava titreşimlerini.
Bu konuşma şimdi atıyorum bizim burada kaydettiğimiz kalitede bir konuşma kaydını şey yapmıyorsunuz ama adamın ne dediğini anlayacak kadar lazerle sırf havadaki titreşimleri kaydedip sonra onu çalıp ha diyorlar ki bu arkadaş böyle bir şey.
Bu aslında bizi çok felsefi bir şeye götürüyor, biliyor musun? Yani evrende hiçbir şey kaybolur mu? Ben A dedim veya burada konuştuk şimdi biz Fuat'la. Tabii biz bunu kaydettik, o yüzden kaybolmadı ama aslında bir enerji kaybolmaz ya, başka bir şeye dönüşüyor.
Evet.
Buradan yola çıkarsan aslında biz bulabilsek, yani medium'unu bulabilsek onu okumanın, aslında teorik olarak lahite de girip okuyabilirdik gibi bir science fiction fantasy arası bir şey.
Anlıyorum. Tekrar ediyorum. Lahit de ölü abi adam.
Ya neyse, lahite koyarken herifler ne konuştuysa onu duyabilmemiz lazım.
Mümkünse ölmüş çoktan ya. Ha o tamam, o olabilir.
Mesela dediniz ya her yüzey aslında kaydedebilir diye.
Evet, aynen öyle.
Plağın malzemesindeki o yüzeyi kaydedebiliyor.
Şimdi oraya geleceğim, bakın dur. Bayağı
Daş. <laughs> Daş mı hocam? Daş.
Şimdi şöyle, ilk kayıt malzemesi demin anlattım işte. Ses kaynağı havayı titreştiriyor. Titreşen hava zarı titreştiriyor. Zara bağlı olan iğne altından geçirilmekte olan bir maddeyi çiziyor. Bunun da tersini yapınca ses elde ediyoruz. O malzeme ilk başta mumlu kağıt kılıklı, daha organik bir malzemeymiş ama tamam doğru dedim.
Bal mumu gibi bir şey var.
Bal mumu galiba. O cins bir malzemeymiş.
Çünkü neden? Çünkü neden? Kuruması lazım. Yani
Kurma, bir de çizilebilmesi lazım bu arada.
çizdin ama hani sonra da kurusun ki Çalabilelim çünkü yoksa çalamayız.
Şimdi o zaten en başından beri plağın derdi. Plak denilen medium'un, ortamın derdi. Şimdi ilk başta işte bal mumuna kaydediyorlar sesi. Fakat arkadaşlar tamam bal mumuna kaydediyorsun, rahat da kaydediliyor. Görece yumuşak bir ortam ama çalmak için çok uygun değil. Çünkü ilk çalışta daha çaldığını yine zaten oralara, o groove'lara, o izlere reproduce etmeye çalışırken, tekrar canlandırmaya çalışırken zaten o izlerin canını okuyor çalıcı yine. Demişler biz bunu alüminyum folyo ile şey yapalım. Oradan daha sert bir malzeme geçmiş. Sonra zaten bu yani bir müddet bir hani böyle ilginç bir yenilik olarak işte ha ben size şunu alüminyum folyosunu satıyorum falan gibi 3-5 yürümüşse de sonunda paşa paşa 78 devirli taş plak olarak geçen, taş değil aslında onlar.
78 deviri anladınız mı?
78 devir, evet. Nedir?
78 kere dönüyor.
Saniyede 78
Dakikada.
Evet, saniye diyemedim çünkü.
dakikada, özür dilerim. Saniyede olsa o.
<laughs>
Bir defa bir şeyi döndürmen lazım. Yani bir şeyi ilerletmen lazım ki izi kaydedebilelim. Defter gibi düşün. Bir sürekli sayfaları çevirmemiz lazım.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu bir, yani bir şeyin hareket etmesi <laughs> lazım. İki, onun hızı bu. Çünkü sonradan çok önemli olacak.
Evet.
Sabitiz.
Yani konumuzda çok önemli olacak.
Çalma hızı. Kayıt ve çalma hızı aynı olmak zorunda.
Yani ben ne hızla döndürdüysen kaydederken tabii çalarken de aynı hızla döndürmen lazım.
Evet. Eğer özel bir efekt peşinde değilse
Doğru. Daha hızlı döndürürsen ne olur? Hızlanır. Böyle diye gider.
ve tizleşir.
Ama ben başka bir şey kastediyordum. Ne kadar hızlı döndürürsek kaydederken ne olur?
Dur dur, ona sonra geleceğim. Dur dur.
Öyle mi? Ama dur geldik şimdi.
O güzel, çok çok güzel soru. Bu şey zaten bu sorduğun şey plak caiz midir? En iyisi plak mıdır sorusunun cevabı aslında.
Şöyle bir şey düşündüm ama emin değilim. Ya plakta
Plağa geç. Kaydediyoruz. Bir düzenek kurduk. Fuat de adına. Yani Fuat kayıtçı. Döndürüyoruz ya. Biz mühendisiz. Ne hızla döndürelim? Genel kural şu. Ne kadar hızlı döndürürsen o kadar iyi kayıt yaparsın. Neden?
Daha fazla data topluyor.
Evet.
Evet.
Yani data da demeyelim. İğnenin zamanı daha fazla oluyor. Kazıyoruz ya biz. Hayvan gibi döndürürsen sen onu daha fazla detay çekecek. Yani daha fazla
Aynen.
Tabii.
detaylı bir resim çizecek. Okey.
Kaldı ki arkadaşlar buradan istemsiz de olsa dijital kayıt teorisine geldi arkadaşlar.
Ama oraya girmeyelim biz bence.
Bence girelim. Şöyle zaten yeterince dağıldık zaten abi.
Öyle mi diyorsun? Ama dur hayır analoğu bitirmedik daha.
Daha analoğa geleceğim ben, sen üzülme.
Geri gelme işte.
He?
Buradan devam et.
Girelim bak dur, ne olur, çok eğlenceli.
Peki gir mahvet çocuk ya.
Tabii tabii.
Gir mahvet.
Gene bir toz bulutuna geri dönüyor. Şimdi demin ses titreşimleri dedik ya. Titreşimin de bir birimi var arkadaşlar. Yani sesin tonunu, rengini belirleyen en önemli faktör saniyede kaç defa titreştiğidir. Mesela bas sesler daha az titreşirler saniyede.
Oo.
Mesela bu saniyede daha az bir titreşim olduğu için bize daha bas gelir. Bu daha üstlere doğru daha tizli ve bu daha çok titreşim. Yani bu kabaca atıyorum öyle değil tam da 1000 defa saniyede titreşiyor bu ses. Deminki ses kabaca 300 defa titreşiyordu. Temel frekanstan bahsediyorum bu arada.
Oo.
Bu daha da yüzlere indi diyelim, abartarak söylüyorum. Burada kaydedilen medyumun, ortamın hızı ile kaydettiğiniz şeyin frekansı özellikle dijital ses söz konusu olduğunda birebir çakışıyor. Dijital audio örnekleme yaparak çalışan bir sistemdir. Yani
Abi girme, gözünü seveyim. Girme oraya, mahvedersin çocukları.
peki.
Bana güven. Siz şimdilik sadece şunu bilin. Ne kadar hızlıysa o kadar çok çiziyor.
Bu bahsettiği ne kadar hızlıysa o kadar çok veri, daha doğrusu o kadar çok ayrıntılı veri kaydedebilme hikayesi dijital audio için daha da geçerli. Evet. Yani sampling rate denilen, örnekleme hızı denilen bir şey var. O ne kadar fazlaysa siz o kadar tiz sesleri kaydedebilir hale geliyorsunuz dijital ses dünyasında da.
Şimdi size ikinci sorum konuyla ilgili. Bir faktör saydık hız. İkinci faktör ne olabilir?
Madde.
O da var ama evet.
O birdi aslında.
Aslında bir, evet, madde, iki hız, üç ne olabilir?
2, 3.
Ortam.
Hayır. İğne. O iğnenin ucu arkadaşım, biz oturup iğne yapacağız şimdi. İğne var, iğnecik var.
Evet.
Kalınlığı ne olacak o iğnenin? İdealde o iğnenin kalınlığının bir atom olması lazım. Yani bir atom ucunun <laughs> sadece tek bir atomdan oluşuyor olması.
Yok, o kadar olması gerekmiyor.
Hayır. Yani teorik olarak
İnsan kulağının işittiği ölçülen ses aralığı saniyede 20 defa titreşimden saniyede 20 bin defa titreşime kadar, yani 20 Hz'den 20 kilohertz'e kadar bir titreşim aralığını bizim kulağımız duyabiliyor. Dolayısıyla o iğnenin de ucundan ucu, o ayrı bir konu.
biz duyamıyoruz da siz.
Dur, dur, daha dur, oraya geleceğim. Yüksek frekans işitme kabiliyeti yaşla kaçınılmaz olarak azalan bir şey. Zaten en eğlendiğim hi-fi tartışmalarında da böyle bakıyorum abi, 60 yaşında amca. Bu diyor kulaklığın diyor tizleri diyor çok bilmem. Baba gözünü seveyim, sen 11 kilohertz'in ötesini duymuyorsun. Bana ne anlatıyorsun şimdi yani? Neyi anlatıyorsun arkadaş? O dizler o.
Bir de bu hi-fi'cılarda şey çok komiktir abi. High-end'cilerde. Zaten bir insanın o kadar pahalı aletler alabilmesi için 40'larını geçmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Ulan zaten 40'ından sonra duymuyorsun.
Ve hatta bu iş size şöyle söyleyeyim. Çarşıya pazara şöyle yansıyor. Ben o zaman çözdüm. Kulaklık ararken işte ciddi pahalı. Yani 20 bin lira idi. Şimdi olmuştur 30 bin lira bahsettiğim model. Bir taktım. Ya arkadaş hani ben tamam yaşım icabı tizleri duymuyorum ama kulağım tizlerden kanadı. Ulan diyorum bunu adamlar bunu yani bu marka bu işi ha hay Allah tüh biz tizleri de abartmışız diye unutabilecek bir marka değil.
Mahsus öyle yapıyor.
Tabii canım. Ya aynı dediği gibi o parayı ancak 50-60 yaşındaki işitme eğrisi düşmüş adamlar verir.
EQ koymuş herif.
Evet tabii. Sesin bizi ilgilendiren kısmı bizim biyolojik kalıtımsal mirasımız dolayısıyla bizi ilgilendiren kısmı saniyede 1000 defa titreşim olan 1 kilohertz ile 4 kilohertz arası. Esas enerji ve esas hikaye yani vokaller, yani 1 kilohertz ile 4 kilohertz gibi enstrümanların esas temel ayrıntılarının, temel ses renklerinin ortaya çıktığı yerlerdir.
Gerisi hikaye.
Yani o tizler üzerinde durulduğu kadar da ses kayıtlarında fazla rol alan şeylerde o kadar enerji yok oralarda. Ben görüyorum analiz cihazıyla baktım. Yani en fazla işte 11, 12, hadi 15'lerde başlar sönümlenmeye. Bunu dediğim gibi 17-20 yaşındaysanız, 25 yaşındaysanız oraları duyabilirsiniz, etkilenebilirsiniz. Oralarda bir sıkıntı varsa duyarsınız ama ben artık duymam. O bu da duymaz.
Ben duyarım.
Geçmiş olsun yani.
Şeye dönelim. İğnenin hassasiyetini neden gündeme getirdim?
İğne az.
Dönme hızını da gündeme getirdim ya.
Evet. Mümkünse saniyede 10.000 defa Titreşen bir şeyi kaydedeceğiz. Yani dolayısıyla bizim iğnemiz titreşebilmesi ve kırmadan, dökmeden de onu oraya kazıması lazım.
Yani saniyede kaç değişik pozisyonda olabilmesi lazım?
En az 10.000 mi?
Evet.
20 bin aslında ama.
Evet, 20 bin aslında. Yani ben şimdi
Neden?
20 hertz'e, 20 kilohertz'e.
10 kilohertz'i kaydetmek için bahsediyorum. Yani bizim iğnemiz saniyede 20 defadan 20 bin defa titreşebilip kırılmadan ve parçalamadan bir şeyi kazıyabilme kabiliyetine sahip olması gereken bir iğne. Bu iğnemiz kalın da olabilir. O ayrı bir konu.
İnsan sesi, yani insan duyma eşiği 20 ve 20 bin ya.
20.000 ne?
Evet.
Heh, o yüzden 20.000.
Dolayısıyla iğne bir saniyede gittiği yol bölü iğnenin kalınlığı 20 bin olmalı minimum. Ki hayır, yani teorik söylüyorum ya bunu oturup niye?
Yok, iğnenin kalınlığını sokma usta için. Sokma sokma iğnenin kalınlığı. Önemli değil iğnenin kalınlığı.
Önemli abi.
Ne kadar titreştirebildiğin önemli.
Ya hayvan gibi yani şöyle böyle bir iğne yapamazsın onu diyorum.
Yani tabii. Ama şöyle yeterince ince bir iğne diyelim.
Yani
Yani bildiğimiz iğne ucu kılıklı bir iğne işimizi görüyor.
hassasiyet diyelim.
Şimdi burada şeye girelim. Niye 78 devirdi? Niye 33'lük? Niye 45'lik?
Bunların birimi ne peki? 78 ne?
Devir dakikada.
Rotation per minute, RPM.
Plak dakikada 78 devir dönüyor.
Hard disklerde de var.
Buradaki birinci önceliğimiz çözünürlük. Çok yavaş yavaş dönerse yeterince ayrıntılı ses kaydedemiyoruz. Bu arada
Ama daha çok kaydedebiliriz.
şunu da eklemek durumundayım. Ses mesela saniyede 10.000 defa titreşiyor diyoruz ya. Hiçbir ses eğer sinüs dalgası değilse tek bir salınımdan, tek bir titreşimden ibaret değil. Her ses rengi birbirinin üstüne binmiş pek çok titreşimin bir birleşimidir. Yani biz asla mesela Fuat'ın sesini duydunuz. Fuat'ın sesi tek bir frekanstan oluşmuyor. Bir tane temel bir frekans var. O esnada ağızdan çıkan kelimenin şiddetine ve notasına göre diyelim. Onun üstüne binmiş bir sürü titreşim var. Onlar o titreşimlerin katların oranları bir ses rengini belirliyor.
Yani böyle taş örneğini verdik ya, o aslında doğru bir örnek değil.
Evet. O kolaylık olsun diye kullanılan bir şeydir. Yani
Çünkü taş tek bir yüzeyde ya, suyun yüzeyinde yayılıyor. Halbuki bu üç boyutlu uzayda bir sürü
eğer sıklıkla kullandığımız şöyle bir dalga var ya, ses ondan ibaret olsaydı test sinyali gibi yani hep ya en fazla terebin kadar ses çıkarırdık yani zenginliğinde. Dolayısıyla o iğnenin 20 ila 20 bin defa titreşebilecek bir iğne olması, teorik olarak o iğnenin kazıyacağı ortamın da 20 ila 20 bin defa titreşmeye, kazınmasına izin verebilecek olması lazım.
teorik olarak.
Şimdi buradaki evet, hızlı olması da onu getiriyor.
Çözünürlük diyebiliriz buna aslında, değil mi?
Çünkü ne kadar yavaş giderse iğnenin 20 bin defa titreşecek. Bunu nasıl kazıyacak abi oraya hiç ilerlemeyen bir medyuma?
20 bin kere titrediğiyle kalır.
Yani evet, böyle bir şöyle bir şey meydana getirir.
<laughs> Hep aynı yeri deler böyle.
Halbuki şöyle çizeceğine siz yavaş geçirdiniz, şöyle bir şey kalır. Böyle bir karalama olur o yani. Dolayısıyla hız önemli dediği gibi. Bu da bizi işte şeye getiriyor.
İğnenin hassasiyeti de, siz ona bakmayın. İğnenin hassasiyeti de tabii önemli. İğne ne kadar keskin ve ince ise, teorik olarak bir atom ucundaysa o zaman daha çok...
Arkadaşım bir atom ucunu neyle kaydedeceğiz, neyle çalacağız sonra? Adam hasta etme.
Yahu tabii ki. Tabii ki.
Kalınlaşınca niye hassasiyetini kaybediyor?
İnce bir kalemle çok daha hassas yazabilirsin. 0,5 kalem, 0,9 kalem vardır ya. Doğal olarak 0,5 kalem veya 0,3 kalem 0,9'dan daha ince yazar. Bunu kastediyorum.
O konuda haklısın. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Yeterince güçlü bir şeyle şey yaparsan kalın bir kalemle de Yeterince büyük bir alanı çizerken
Olur tabii. Dev yani şu masa kadar bir pick-up yaparsan.
Evet, kağıdımız büyükse
İğnemiz, yani burada hız ve onun dediği atomla kazmak şundan dolayı iyi olurdu. Yerimiz dar bir kere. Birinci sorun o. Niye 78 devir, 33 devir, 45 devir diye uğraşıyoruz? Yerimiz dar abi. Gönül isterdi ki çok hızlı geçirelim. 78 değil. 178 devire dönsün. Daha da güzel, daha da ayrıntılı bir sinyal kaydedelim. Çünkü birazdan anlatacağım şeylerde de göreceğiz ki iyi ses çıkıyormuş gene ya diyeceğiz yani. Şimdi ilk başta 78 devir olmasının sebebi de şu. Mikrofonlar kötü. Enerji dönüştürücüler kötü ve yetersiz. Plağa basacak, kazıyacak iğneler de o kadar hassasiyetle şey yapamıyor. Bari demişler şunu 78 devir döndürelim. Bir şeye nazaran tezek bir ses çıksın. Çünkü 78 devrin plakların moda olduğu, sık kullanıldığı, yani ilk piyasaya sürülen seri üretim plaklar 78 devir. Çoğunuz da görmüşsünüzdür. Gramofon diye bir alet var. Ne yapıyor da?
Sessizlik.
Gramofonda aynen demin ne anlattık? Zarı titreştiriyoruz ses aracılığıyla. Oradan bir şey kazıyoruz. Sonra o kazıdığımız şeyde bir iğne gene bir zarı titreştirerek okuyor. Gramofon var ya, gramofon. Şöyle bir huni var. O titreşen zarın çok da havadan dağılmadan daha bir yönlü bir şekilde bize daha gücünü kaybetmeden ulaşmasını sağlayan bir nevi yoğunlaştırıcı.
Borazan.
Hoparlörün atası diyelim. Buyurun.
Çok sevdiğim bir şey var. En zayıf halka geçerli. O yüzden bütün sistemin, bütün parçalarının yani komponentlarının iyi olması lazım.
Evet.
Yani şunu diyemezsin abi. Çok iyi ses çalıyorum. Harika bir iğnem var ama plağım çok kötü.
Evet.
Veya işte tersi. Her aşamada the best, en iyisine ihtiyaç var.
Ama
Dolayısıyla mikrofonlar kötü dedi ya. Yani zaten mikrofonlar kötü olduğu için.
zaten mikrofona göre geçmiş olsun. İstersen 2500 devirle döndür o plağı artık sen. Geçmiş olsun. Çünkü sesi ilk enerji dönüşümünü kötü yaptın. Bittin baba. Hani hala geçerli.
Bu hala geçerli aslında.
Fakat şimdi sesi diğer duyularımızdan ayrı kılan bir özelliği var. Görsel olarak daha rahat aldatılabilen canlılarız bence.
Ses daha önemli.
Şimdi ben de yorumları okuyorum Flu TV'nin altına yazılan. Hep şey dikkatimi çekiyor. Bu ses ne böyle? Bu sesin Allah cezasını versin. Ulan bir yaptınız da yapamadınız. Kıyamet kopuyor. Yani görüntü konusunda tek alınan eleştiri şey işte ya bu jump cut'ı yapmasanız abi. Yani.
Görüntü sıçrıyor. Biz unutmuşuz onu öyle yap.
Sese daha duyarlı insanlar. Yani sırf Flu TV'nin yorumlara bakacak olursak bizi dinleyen hepsi alayı hi-fi'cı. Bizler anlayabildiğim kadarıyla aslanı, yani doğadaki başlıca tehlikeleri görenlerin değil uzaktan duyanların torunlarıyız.
görenler öldü mü?
<laughs> Ölmüş onlar.
Çünkü o son görüntü, aslanı gördüysen o senin gördüğün son görüntü zaten. <laughs> Affedersin, bay bay. Ama aslan sana yaklaşmaya çalışırken ormanda böyle çıt pıt etti mi? Demin bahsetmeye çalıştım ve bu alçağın kestiği 1000 hertzle 1 kilohertzle 4 kilohertz arasındaki duyarlı olduğumuz ses bölümünün sebebi o.
Alçak oldu.
Çıtırtı, pıtırtı, hışırtı hep o frekans aralığında yer alıyor.
Yani sese daha duyarlı olanlar hayatta kalmış.
Kesinlikle daha duyarlıyız. Onlar hayatta kalmış.
Evet.
Çünkü biz onların torunlarıyız. O yüzden Flu TV'nin altında o kadar kıyamet kopuyor. Yoksa bunu yazanların ses dünyasında falan en hiç bilgileri olduğunu ben sanmıyorum. Gelelim plak işimize.
Gelebilirsek.
Gelebilirse senin yüzünden dağılıyor. Demin ne dedik? 78 devir dedik. Çünkü ilk başta 78 devir kullanılmış. Çünkü bir kez zaten mikrofon var. Şeyden az hallice. Telefon, Allah'tan telefon icat edilmiş de o yüzden mekanik ses enerjisini elektrik enerjisine dönüştürmeyi biliyoruz artık o sıralarda.
Hocam burada araya girmem lazım.
Buyurun.
Flu TV'nin geleneğini bozmayın.
Sebep?
Mikrofon nedir?
Hemen anlatalım.
İşte.
Tamam, çok yok.
Soralım, önce soralım. Mikrofon nedir?
Buyurun, nedir mikrofon?
Hah, al elinde de mikrofon var.
Mikro küçük demek, fon ses demek.
Evet.
Küçük ses parçalarını kaydeden, kaydetmiyor pardon, alan şey.
Deminden beri enerji dönüştürücüsü diye bir tarafımı yırtıyorum.
Aa evet. Ama mikrofonlar çok farklı değil mi? Yani şimdi bu mikrofonla geçmişteki mikrofonların
<laughs> Hepsinin temel prensibi, temel ilkesi aynı.
Alabileceği, ona sağlanan bütün sesleri alıyor.
Evet, bütün ekmekleri yiyor yani. Evet.
Allah kahretsin.
Sen kendi iştahınla karıştırdığın mikrofonu. Temel çalışma mekanizması ya. Ne anlıyorsunuz temel mekanizma çalışması?
Dur şu yapabilir mi? Sen ne diyorsun?
Mikrofon sesi bir enerjiye dönüşür. Yani normalde ses bir enerjiye dönüşür. Yani mikrofonda prensipte bu enerjiyi elektronik dijital bir enerjiye dönüştürüyor.
Evet. Allah razı olsun.
Aferin lan.
O be.
Aferin sana be. Vallahi bravo.
Müjdeler var yurdumun. Bir enerjiyi bir başka enerjiye dönüştürme aracıdır mikrofon. Ve bu ses işinde, ses kaydı, ses çalma işinde en önemli ilk hat. O hat yıkıldıysa abi geçmiş yani.
Kötü mikrofon diye bir şey olamaz.
O mikrofon iyi olacak arkadaşlar. Yani ilk o sesin, yani o hattın en önündeki asker mikrofondur.
İyi olacak.
O iyi olacak. Yani o mekanik ses enerjisini elektrik enerjisine en az kayıpla dönüştürecek ki sen ondan sonra artık onu alacaksın, plak mı yapacaksın? Ne istiyorsan onu yapacaksın.
Hocam burada da yine Flu TV'nin bir diğer sorusu gelecek. İyi nedir? <laughs>
Hemen anlatalım. En az kayıp.
Hayır, gerçekten şu anlamda. Mikrofon deyince şimdi hakikaten 500 dolara da mikrofon var, 5000 dolara da var, 15.000 dolara da var, 49 liraya da var.
Evet. Evet. Evet.
Bazıları 49 liralık mikrofonlarla <laughs> sonuç almaya çalışır.
Evet. Evet.
Kimisi 500, kimisi 5000.
Hemen anlatalım.
Nedir bunun iyisi?
Deminden beri ne konuşuyoruz? Konuşmamızın içinde çok sık geçen bir terim. High fidelity. Yani aslında sadakat. Ne demek aslında sadakat?
Yüksek sadakat.
Ses kaynağı her ne ise doğalında onu en az kayıpla birebir kayıt edip canlandırabilmek için burada iyi mikrofon oraya devreye giriyor. Ben bir enerji yaratıyorum bir ses kaynağı olarak. Bu yaratmış olduğum enerji dalgasını en az kayıpla elektrik enerjisine çevirmek işte o para.
Evet.
Şimdi 49 dolarlık mikrofon. Bunu biraz biraz yani işte ha bu konuşan Fuat ya diyeceğiniz kadar yapıyor.
49 lira. Hayır, birisi konuşuyor.
Abartarak veriyorum örneği. Dediğine şöyle haklısın. Bu devirde artık öyle mikrofon kalmadı bence de. 78 devrinde hakikaten eldeki mikrofonlar yani eski tip telefon ahizelerinin de en ilkellerinden az hallice idi. Dolayısıyla aynen dediği gibi ha biri konuşuyor ya. Aa.
Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Gelecek bölümde plağın iyi mi kötü mü olduğuna devam edeceğiz. Görüşmek üzere.